Arkadaşlar selam. Bugün İzmir'deyiz ve akşam bir çekimimiz var. Bugün de o çekimin sabahındayız. Ee, çekimde de bir şeyler çekmeye çalışacağım. Burası bir gece kulübü. Meyhane mi?
Meyhane.
Meyhane. Meyhanede bir gece eğlencesi olacak. Onu çekeceğiz. İşte drone'lu, videolu, fotoğraflı bir çekim olacak. İzmir'de rahatım, anladın mı? İzmir moruk. <laughs>
What you want, don't ever call me a sidekick. You know what I want, girl, I'm tryna make you my chick. Hey, yo, excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
Neyi bayramı? Kurban Bayramı'nın arifesindeyiz. Bayramda bizim de çekimimiz olacak.
Arife yarın.
Arife yarın.
Pazar günü Bodrum'da çekimimiz var.
Öyle işte. Çekimde de şimdi vlog tarzında bir şey çekeceğiz. Neleri çektiğimizi, nelere dikkat ettiğimizi göreceksiniz.
Güzel bence mekanları gösterelim. İzmir'de çok güzel.
İzmir'de İzmir sokak lezzetleri başlıyor.
Aa, evet.
<laughs> Arkadaşlar bu arada bir yani yirmi, yirmi beş, yirmi altı yıldır İstanbul'da yaşamış doğmuş birisi olarak İzmir'i hemen özetliyorum size.
Çok keyiflidir burası. Akşam çok tatlı olur.
Sıcak, <laughs> e, alkol ve yine sıcak.
Yavaş.
E, yavaş, evet bir de evet yavaş.
Ve yavaş. İnsanlar yavaş.
Çok rahat abi, İzmirliler çok rahat yani her şey rahat, insanlar rahat.
Koşturan insan yok İstanbul'daki gibi.
Evet evet, kafeye gidiyorsun, gelir kanka, <laughs> gelir içeceğin gelir trafikte. Adamlar bekliyor, gelir kanka falan, öyle bir mod var. Değil mi Özge? Onayla beni.
Onaylıyorum. Bir İzmirli olarak.
Onaylandık. Neresi burası yani? Kordon sahil. Kordon mu?
Kordon burası, kordon boyu.
Kordon boyundaymışız. Evet arkadaşlar. Neredeyiz Özge? <laughs> Seni de rehber, rehber gibi kullanıyorum ya.
Şu an Konak'tayız.
Şu an Konak'tayız arkadaşlar.
Konak'tayız şu anda.
İzmir turumuz hız kesmeden devam ediyor.
Saat Kulesi'ne doğru yürüyoruz.
Saat Kulesi'ne doğru gidiyoruz.
Ama öncesinde bir Konak Pier diye bir A V M var. Tam şurası.
Tam şurası.
İstersen kameranı oraya bir gireceğiz.
Evet.
Belki orada bir şey yaparız, otururuz.
Burasıymış. Otururmuşuz. Öyle.
Oradan Saat Kulesi'ne.
Oradan Saat Kulesi'ne. Usta ya. Geldi İzmir vlog. Evet arkadaşlar, herkesin şu meşhur kulesindeyiz. İzmir Kulesi. Öyle işte. İzmir vlog gibi oldu ya bu. Niye böyle oldu? Bilmiyorum ama işte İzmir vlog kanka, görün işte siz de İzmir'i. Arkadaşlar evet, bu setup'layım. Ama arkadaşlar böyle bir ortam olduğu için biz dışarıda çekim yapıyoruz. Ve tekim. Ve elimde böyle bir setup'la çekmek zor oluyor ama özet geçeceğim ve çektiğim görüntüleri koyacağım.
Don't confuse me.
Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy. I used to be like that. I was way back when I had braids back then. Five on the hip, in case the ops pull up. My homie Tommy always had the hook up. You
Evet arkadaşlar, herkese selam tekrardan. Şimdi Alaçatı'dayız değil mi Özge? Alaçatı'dayız. Ondan sonra dün çekimimizi yaptık, bitirdik. Çok güzel bir çekim oldu. Çekim görüntülerini koyarım buraya. Ondan sonra şimdi Alaçatı'dayız. Yarın da Bodrum'da bir beach açılışımız var. Onu çekeceğiz. Onun da hem drone hem yatay görüntüleri. Oğlum gözümün haline baksana. <laughs> Gözüme güneş kremi sürdüm. Yanlışlıkla, o yüzden gözüm sulandı.
Suyla yıkasana gözünü.
Suyla yıkayacağım gözümü. Ondan sonra burada böyle bir arabamız var. Tadım lezzetleri için. <laughs> Evet. Geldik işte bizim mekana. Burası Alaçatı. Biliyorsunuz zaten, gördünüz. Ünlü münlü görmedik ama gündüz diye galiba değil mi?
Şu an bu sıcakta kim ne yapsın dışarıda? Nasıl dursun Allah aşkına?
Harbi bir tek biz varız. <laughs> Şu an bir de Arife günü değil mi?
Bir de evet.
Yarın bayram.
<laughs> Evet, o yüzden
Bizim bayramın ilk günü açılışım. Bayramın ilk günü beach açmaya gitmeyen de ne bileyim ya. <laughs> O yüzden boş. Yarın kalabalık olur diyor Özge Hanım.
yarın full.
Yarın full.
Yürüyemezsin burada.
Yürüyemezmişiz. Öyle. O kadar. Bak burada fotoğraf çekelim şimdi, gel. Oy. Şaka mı? Evet şimdi bayram gününün, şu an bayram günü. Nereye gidiyoruz? İzmir'den Bodrum'a. Sabah dokuz. Öyle. Şimdi gidiyoruz. Ondan sonra orada direkt çekime başlayacağız. Geç Özge. Şimdi bakın bana. Böyleyim. Aha da böyleyim. Final bu kanka. İzmir rahatlığı diye bir şey var gerçekten. İzmir rahatlığı. Çekim yaptığımız yerde bura. Bir beach.
Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Bodrum'dayız. Bodrum'da bir beach'in bugün açılışı var. Şu anda da buraların hazırlanmasını bekliyorum. Hazırlandıktan sonra drone'la bir video alacağım. Denizi falan böyle. Güzel bir yer yani. Neresi burası? Ee, Türkbükü. Evet, Bodrum Türkbükü. Ben tabii ki kendimi de çekmeye çalışacağım ama tekim burada da. Tek olduğum için hatta çok güneş hocam. Tek tekim ve çok güneş. O yüzden çekemeyebilirim ama işte arada kendimi alamasam bile etrafı alacağım. Ondan sonra etrafı aldıktan sonra uf, yoruldum. Çok sıcak, otuz beş derece falan. Aldıktan sonra işte dışarı, dışarıyı da dışarıyı da alırım. Ondan sonra en kötü kurguda üstünde konuşurum. Hem video hem fotoğraf alıyoruz. Ee, telefon, drone'la da bir görüntü alacağım. Hava çok sıcak. Öyle hem drone hem fotoğraf video alacağım. Öyle finalde de girip yüzüp sonra gitmeyi planlıyorum. Bakalım ne yapacak. Evet, girdik. Şey küçükmüş ya bu arada. Milas burası. Bodrum Havalimanı küçükmüş bayağı. Çantam mantam verdim. Tek sırt çantam var. Kameramı buraya aldım. Şey yaptım bir de göstereyim. S D kart okuyucumu aldım yanıma. Uçakta İstanbul'a gidene kadar işte fotoğraf seçeceğim. E hiç değilse bir saat, bir buçuk saat boş geçmemiş olur. Fotoğraf seçerim, işte onları düzenlerim falan filan. Gittiğimde de anlatırım. Evet. Memlekete geldik. Öyle bir video olmuş olması ki lazımdı. Bodrumlu, Alaçatılı, otobüslü, uçaklı bir sonlu. Şimdi hepsini e, anlatamadım, konuşamadığım yerlerin hepsini detaylı ses kaydıyla anlatacağım. Ondan sonra da zaten görürsünüz kanka nelerde nasıl olmuş falan. Ama bir şey diyeyim mi abi, İstanbul'a geldim ve üşüdüm. İstanbul'un gözünü seveyim ya. Taşı toprağı artı havası.
Altın. Heh, cümleyi bulamadım yani İstanbul'a geldim ya, oksijen çarptı. Evet, öyle bir video ki yani İzmir şeyde Bodrum, Bodrum Otogarı, ondan sonra Bodrum değil, Bodrum Otogarı'na da gittim de orada video çekmedim galiba. İzmir Otogarlığı, Bodrum'a gitmeli falan. İnanılmaz bir videoydu. Benim için de güzel bir maceraydı. Şimdi bütün çektiğim videoların hepsini kurgulandıktan sonra fotoğraflar falan hepsini koyacağım. Ve hepsini anlatacağım sesli mesli. Hem neler yaşadığımı görün, hem anı olarak kalsın, hem tecrübe, anı, hepsi işte.